Liverpool efsaneleri mi, Manchester United efsaneleri mi? Reina mı, Van der Sar mı?
Van der Sar canım.
Van der Sar.
Çok net Van der Sar.
Carragher mı, Ferdinand mı?
Carragher bayrak adam ama Rio Ferdinand.
Carragher.
Rio Ferdinand benim için bir numaradır.
Xabi Alonso mu, Paul Scholes mu?
Elbette Paul Scholes, bayrak adam.
Aa. Paul Scholes.
Yani zor bir soru ama ben Scholes'cuyum.
Steven Gerrard mı, Beckham mı?
Çok zor bir eşleşme. Steven Gerrard, David Beckham ikisi de akademi çıkışlı. Ama David Beckham akademiyi bıraktı gitti. Steven Gerrard bırakmadı. Şampiyonlar Ligi kazandı üstüne. Gerrard.
Beckham.
Yani Premier Lig deyince şimdi Beckham Real Madrid'e gitti ya, benim için Gerrard. Yoksa Beckham'ı çok seviyorum. Benim için özel bir futbolcudur ama Gerrard diyeceğim.
Torres mi, Van Nistelrooy mu?
El Nino ya. Fernando Torres'in Liverpool'da yarattığı etki Van Nistelrooy'dan daha büyük.
Fernando Torres.
Tabii ki Ruud, Ruud, Ruud. Ruud van Nistelrooy.
Muhammed Salah mı, Cristiano Ronaldo mu?
Vay, bu tuzak soru işte. Ronaldo hayranlarıyla beni karşı karşıya getirme projesi ama ben bunu yemem. Ya Cristiano Ronaldo. Salah evet çok formda ama Ronaldo.
Ne diyorsun ya? Cristiano Ronaldo.
Of ya, bu nasıl bir soru? <laughs> Dünyanın en zor sorusu. İkisi diyemiyor muyuz ya?
Hayır.
Diyemiyoruz. Cristiano Ronaldo.
Owen mı, Rooney mi?
Bu da güzel bir eşleşme. Michael Owen, Wayne Rooney. Owen biraz daha Liverpool'la özdeşleşti. Rooney daha büyük oyuncu ama hangisi kulüp efsanesi diyorsanız bence Michael Owen.
Owen.
Wayne Rooney.
Fowler mı, Cantona mı?
Robbie Fowler ya. Cantona çok büyük bir karakter ama bir kulüp efsanesi arıyorsak bence Robbie Fowler.
Bu ne ya? Nefesim kesildi. Cantona.
Fowler da çok özel futbolcuydu Liverpool için ama Eric Cantona.
Rush mı, Best mi?
George Best gerçekten bir ikon. David Beckham öncesinin David Beckham'ı, yedi numaranın unutulmaz ismi United'da George Best.
Best.
Sen söylüyorsun zaten. The best.